Merhaba arkadaşlar. Agah'la Emir'e hamur aldık. Hamur seti aldık. Hamburgerli böyle. Şimdi onu açacağız. Bakalım içinden ne güzellikler çıkacak.
Hem de bir şey yapabiliyoruz.
Pizza değil oğlum. Hamburger yapıyoruz ama olsun. Hamburger aparatını kullanmayız. Yuvarlak pizza yaparız. Değil mi oğlum? Tamam. Hadi gel oturalım şimdi.
Bir de bardağında.
Lahmacun da. Agah'ın en sevdiği şey lahmacun. Ha?
Bir de yazdım.
Agah açmaya başladı şimdi oyunlarını. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet.
Başlıyor.
Böyle bir aparat çıktı. Sanırım bunlar şekiller böyle.
Bu için.
Domates falan.
Bu için.
Bu da baskı yapmak için. Aa, bunlar da hamurlarımız. 4 tane hamur çıktı.
Hadi hadi. Hadi oynayalım.
Bunlar kaşıklar sanırım böyle. Değişik değişik aparatlar çıktı. Çok güzel. Bunlar böyle herhalde domates yapmak için falan böyle. Emir de büyük bir heyecanla merakla bakıyor.
Hadi oynayalım.
Bu böyle bir aparat yine.
Olmadı.
Evet arkadaşlar, kutuyu açtık şimdi.
Hadi oynayalım anne. Hadi oynayalım.
İyice keşfe çıktı. Hepsine baktı Agah.
Hadi anne biraz oynayalım.
Burada böyle bardaklarımız var. Servis tabaklarımız var.
Sonra bir daha oynayalım. Tamam mı?
Burada hamburgerin aparatları var. Hamburger ekmeğinin aparatları.
Mama. Hadi hadi mama.
Fu fu mama.
Hadi hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Hadi buraya. Nerede oyun?
Agah şimdi bir aparat daha buldu. Onu da açıyor. Açmaya çalışıyor.
Adam oynuyor.
Açamadın mı? Tam beraber açalım o zaman. Gel.
Pastan geçmek var.
Gel ben şimdi.
Dökme oğlum, gene pasta içine koyar.
Evet bence de anneciğim. Evet, paketi açtık şimdi. İçindeki malzemelere bakacak Agah.
O kaşık. Bu ne bat? Bir tane tat. O bu da kaşık. O bu da kaşık. Ana başka kaşık var mı? Yok.
Bilmiyorum oğlum, bak sen. Bak bıçağı var, kaşık var, çatal var.
Anne bunda Anne bunda hamur yiyebiliriz.
Tabak var. Evet, onda hamurları yiyebiliriz değil mi çatalla?
Ama sana tuttum.
Çakacıktan tabii ki de. Emir, sen ne yapıyorsun burada? Neye bakıyorsun oğlum? Bak bak Emir oğlum, görüyor musun? Emir olayı kavramış hemen. Yapmaya başladı şakacıktan. Tamam hadi bir el sallayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Maalesef.
Bir dahaki videomuzda Agah bize hamburger yapacak. Bizi izlemeye devam edin.